Ufuk Lojistik tarafından Mersin Marina'da renkli bir etkinliğe imza atıldı. Lojistik kenti Mersin'de lojistiğin önemini vurgulamak amacıyla çocuklar tarafından lojistik temalı resim yarışması gerçekleştirildi.
Ben ilk bunu anlatmak için düşündüm, araştırdım. Ondan sonra böyle neler götüreceğim. Ondan sonra onlara baktım. Ondan sonra burada kolileri bir yere götürüyorlar. Ondan sonra burada gemileri bir yere yolculuk yapıyorlar. Burada insanlar bir yere gidiyor.
Düzenlenen resim yarışmasında ellerine boya kalemlerini alan çocuklar birbirinden güzel resimler çizerek hayallerini tuvale yansıttılar.
Burada babam iş yerinden geçerken hava yolları, deniz yolları ve karayollarıyla gördüğüm şeyleri resmime döktüm.
Zor oldu çizmesi de. Bunun için galiba birkaç gün harcamıştım.
Yapılan resimlerin hepsi kentte bulunan bir AVM'de vatandaşların beğenisine sunuldu. AVM'yi gezmeye gelen vatandaşlar çocukların lojistiği resmettiği eserleri inceledi. Ufuk Intermodal Lojistik Yönetim Kurulu üyesi Güneş Maya resim yarışmasına yönelik yaptığı değerlendirmede şu ifadelere yer verdi.
Lojistik kenti Mersin'de lojistiğin önemini vurgulamak için bir resim sergisi düzenledik. Ufuk Intermodal Lojistik'in düzenlemiş olduğu bu lojistik sergisine tam 383 tane öğrencimiz katıldı. Bu 383 tane öğrencimizden 18 tanesi dereceye girdi. Dereceye giren tüm öğrencilerimizi ödüllendirdik. Ve bu organizasyonun devamında Mersin Marina'da 3 günlük bir sergi düzenledik. Lojistiği anlatan, çocuklarımızın dilinden anlatan çok güzel bir sergimiz var. 3 gün boyunca burada bu sergi devam etmektedir. 16, 17, 18 Haziran tarihlerinde sergimizi ziyaret edebilirsiniz. Güzel çocuklarımızın ne kadar güzel resimler yaptıklarını, ortaya neler çıkardıklarını izleyerek görebilirsiniz. Sergimize tüm Mersin halkını bekliyoruz.